Bakar mısınız rengine? Şoklar içindeyim. Essence'dan iki tane highlighter aldım. İkisi de baked highlighter ve ikisi de inanılmaz parlayan aydınlatıcılar. İki yanağımızda bir karşılaştıralım istedim. Bu böyle daha gökkuşağı gibi. You Make My Day. Bir de Meta Glow. Bu multikrom bir aydınlatıcı. Heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Parmağımdaki görüntüsüne bakın. Sürüyorum. Aa, yanağım yeşil oldu. Karıştırayım bence bunu. Yani kesinlikle aydınlatıcılığı çok güzel ama karıştırarak uygulanması gereken bir aydınlatıcı diye düşünüyorum. Çok fazla tozutuyor ürün. Baksanıza, inanılmaz parlıyor. Şu kısımlarda özellikle gözenek görüntüsü de birazcık fazla gibi geldi bana. Emin olamadım. Şimdi de Meta'yı denemek istiyorum. Yok, hiç tozutmuyor. Bakalım ona da. Soğuk alt tonlu makyajlarla inanılmaz güzel olacakmış gibi. Bakar mısınız? Yansıması inanılmaz güzel. Daha böyle sık kıllı bir fırça alınca bakar mısınız rengine? Şoklar içindeyim. Harika bir şey bu. Yani gerçekten inanılmaz hoşuma gitti. Ben bununla dolaşacağım sürekli. Kalıcılığını deneyeceğim ve aşağıya yorumlarda mutlaka yazacağım zaten. Bulabilirsiniz. Şöyle burnum... <laughs> Çok güzel. Bu aydınlatıcıyı bulursanız beklemeyin, düşünmeyin ve alın. Beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya.